Dünya bir pencere demiştim yani. Ben hep güzel yanlarından baktım. Yılkı atlarını gördüm. Son model metal yığınlarını değil. Uçurtmaları gördüm. Gökyüzünde salınan telleri değil. Ben masalları gördüm. Gerçekleri değil. Öyle olmasa nasıl ayakta kalacaksın güzel abim? Masallar olmasa nasıl katlanacağım bu hayata? Onca acı, onca dert varken şu dünya yüzünde nasıl devam edeceksin yürümeye? Bu yüzden benim bildiğim bir şey varsa umutlu olacaksın. Şu fani bedende nefes tükenmedikçe umut da tükenmez.